Sahip olduğum hislerle nasıl bir çalışma yapmalıyım?
Bu güzel bir soru. Öncelikle hislerimi her zaman yaratılışın amacına yönlendirirsem en azından bir pusulam olmuş olacak. Değil mi? Nasıl pusula hep kuzeyi gösteriyor. Dolayısıyla yaşadığım her şeyi yaratılışın amacına göre ölçmem lazım ki hasbelkader gelmiyor hiç kimseye hiçbir şey. Tam çünkü Yaradan ne diyoruz? Mükemmel bir sistem yaratmış. Mükemmel sistemin arkasında işleyen her şey, yani başımıza gelen bütün her şey, en küçüğünden en büyüğüne kadar başımıza gelen her şey yaratılışın amacına doğru. Dolayısıyla kişi yaşadığı her şeyi öncelikle yaratılışın amacına doğru endekslemeli. Bir çapa noktası olması lazım. Bir referans noktası almam lazım kendime. Ve ondan sonra yaşadığım hisleri oraya ilerlemek için nasıl değerlendirmem gerekiyor. Değerlendiremiyorsam da problem yok. Çünkü bazen arkadaşlar ne yapacağını bilemiyor yaşadıkları hislerle. O yüzden kafayı da yiyorlar. Normal ama. Çünkü bazen aklımız niye bir şey yaşadığımızı idrak edemiyor. Yani orada değiliz çünkü. Anlam seviyesinde değiliz. Manada değiliz orada. Hissiyatta, yaşadığımız dünyevi hayatın içindeki hissiyattan belli bir sıkıntıdayız ama sebep sonuç ilişkisinde değiliz henüz. Sebep sonuç ilişkisinde olmadığımız için bazen bazı şeyleri bir kenara koymak lazım ki yıllarımızı <laughs> bozmayalım yani, tamam mı? O yüzden eğer idrak edebildiğim, anlayabildiğim bir şeyse ve bununla iki şekilde çalışabilirsin. Bu benim için iyi mi kötü mü? Eğer bu olumsuz bir şekilde beni etkileyen bir şey ise ilerleyişime doğru, tamam mı? O zaman ne yapmam lazım? Çevremi değiştirmem lazım. Dünyevi hayatımda iyi ve kötü şeylerde de çevre değiştiriyoruz, öyle değil mi? Eğer kötü bir, ne bileyim, kötü arkadaşlarım varsa belli benim hayatımda kötü olacağı. O yüzden iyi insanlarla arkadaşlık yapmaya değer. Çünkü benim hayatımda iyi olacak. Burada da aynı mantık geçerli. O yüzden kişinin doğru muhakeme yapabilmesi için, kendisini doğru değerlendirebilmesi için o değerlendirmeye yardımcı olacak bir alan içerisinde olması lazım ki yaşadığım hisle çevreden aldığım izlenimler böyle birbirini örterse o zaman kendime bir yön verebilir, değerlendirebilir.